19 Nisan 2020. Arkadaşlar, uzun süredir görüşemiyoruz. Malum zaruri bir tatil süreci. Şimdi size bugün bir yönerge göndereceğim. Bu yönergede yapmanızı istediğim bazı deneyler var. Bunları ben de yapacağım. Daha sonra YouTube kanalına yükleyeceğim. Oradan gözlemleyeceksiniz. Sizin de bu deneyleri yapmanızı, hatta bunlara benzer daha farklı evde yapabileceğiniz deneyler var. Onları da yapabilirsiniz. Bunları daha sonra videoya çekip kısa videolar halinde bana göndermenizi istiyorum. İlk deneyimiz, daha doğrusu bugünkü yapacağımız deneyler, iki tane deney yapacağız. İkisi de açık hava basıncı ile ilgili. Açık hava basıncının varlığını ispatlamaya çalışıyoruz. Daha önce bunu eğitim süreci içerisinde bazı deneyler yapmıştık açık hava basıncı ile ilgili. İlk deneyimiz, şişeyi gördüğünüz gibi suyla doldurdum. Farklı boyutlarda şişe tercih edebilirsiniz. Ağzı çok geniş olmasın. Ve bir pimpon topu. Bu pimpon topunu ağzına bırakıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, daha sonra bunu ben ters çevireceğim ve olayı gözlemleyeceğiz. Şu şekilde. Evet, şimdi yavaşça elimi pimpon topundan çekeceğim arkadaşlar ve evet, topun şu an düşmediğini net bir şekilde gözlemliyoruz. Oysa burada sıvı müthiş bir basınç uyguluyor topun üzerine ama top düşmüyor. Çünkü onu dengeleyen aşağıdan yukarı doğru açık hava basıncı var. Sıvı basıncıyla açık hava basıncı dengelendiği için şu an bir hareketlilik gözlemlemiyoruz. Giray, sen de yapabilirsin. Arkadaşların görsünler. Bu arada Giray hazırlığını yaparken evet, yavaşça, evet, süper. Farklı malzemeler kullanabilirsiniz. Yine altında bir kap bulundurun her ihtimale karşı, deney olmazsa. Bardak ve normal bir plastik topta da bunu yapabilirsiniz. Şimdi olayı da şu şekilde özetleyebiliriz. Evet, şuraya odaklarsak. Şişemizi suyla doldurduk. Ağzına pimpon topunu kapattık. Şu şekilde daha sonra bunu ters çevirdik ve pimpon topumuzu serbest bıraktık. Burada gerçekleşen olay şu: sıvının aşağı doğru oluşturduğu bir basınç var. Pimpon topuna ise her yönden etki eden bir açık hava basıncı var. Burada olay oluşan sıvı basıncı, yani içeride etki eden sıvı basıncıyla açık hava basıncı birbirini dengelediği için top düşmeden kalabiliyor. Bunu gözlemledik. Şimdi ikinci deneyimiz arkadaşlar, yine Açık hava basıncının varlığı ile ilgili bir deney.
O benim pipan topum.
Renkli bir sıvı hazırladık. Şimdi bu sıvının yüzeyine açık hava basıncı etki etmekte. Bir pipeti sıvı içerisine bırakıyorum ve şimdi şu haliyle baktığımız zaman pipetin içinden de açık hava basıncı etki ediyor ve sıvı seviyesi şu an arkadaşlar yüzeyle aynı durumda. Şimdi ben burada pipetin üstünden bir hava akımı oluşturacağım. Dolayısıyla oluşturacağım bu hava akımı pipetin içerisindeki havayı da boşaltacak ve pipetin içerisinden etki eden açık hava basıncı azalacak. Böylece pipetin içerisinde sıvının yukarı doğru yükseldiğini gözlemleyebileceğiz. Tam şu noktaya dikkat edelim. Gördüğünüz gibi eğer bunu çok hızlı yaparsanız suyun dışarı püskürmesini de sağlayabilirsiniz. Evet, ben dışarı püskürmesini istemeyeceğim. Çünkü gıda boyasıyla hazırladım ben. Farklı sıvı kullanabilir, suyla da yapabilirsiniz. Meyve suyu da olabilir. Burada gerçekleşen olayı da ben hemen hızlı bir şekilde özetleyeyim size. Yine bir cam kap içerisine renkli sıvıyı doldurduk arkadaşlar. İçerisine pipeti bıraktık. Ve gerçekleştirdiğim olay şu. Pipetin üst tarafına üfledim. Yatay olarak üflemeniz lazım. Havanın içeri doğru dolmaması gerekiyor. O zaman sıvıyı aşağı doğru bastırmış olursunuz. Yatay üfleyeceksiniz. Buradan geçen hava akımı içerideki havanın da dışarı çıkmasını sağlayacak ve iç basınç düşecek. İç basınç düşünce şuradan etki eden sıvı basıncı bu sıvıyı yukarı doğru yükselmesini sağlayacak. Yine basınç farkını kullanmış olduk. Şimdi sizler de bu deneyleri aynılarını da yapabilirsiniz veya zenginleştirebilirsiniz. Yani bununla ilgili çeşitli deneyler var. Açık hava basıncının varlığını gösterecek deneyler. Evdeki malzemelerle sizden bu deneyleri yapmanızı kısa videolar halinde bana göndermenizi istiyorum. Bunları daha sonra ben birleştirip Gebze Bilsem web sayfasında ya da sosyal medya hesaplarında paylaşacağım. Kendinize iyi bakın.